Sevimli Matematiğe hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Ücretsiz PDF dosyalarımıza açıklama kısmında bulunan linklerden ulaşabilirsiniz. Tüm derslerimizde ücretsiz PDF dosyalarımız mevcut. Hepsini indirip dersler esnasında kullanmanızı tavsiye ederim. Tüm Sevimli Matematik kanallarına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bol bol yorum atmayı, bizi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi sıkı tutunun sevgili öğrencilerim, matematik bilgilerinizi uçuracak dersimize geçiyoruz. Dersimize hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizlerle işlem önceliğinin sorularını çözeceğiz. Bir önceki dersimizde konu anlatımını yapmıştık, örneklerini çözmüştük. Bugün böyle çok güzel sorularımız var. Hatta şunu bile diyebiliriz. Yeni nesile çok benzeyen, yeni nesil tadında sorularımız var. Evet, Panda bu işe çok şaşıracak. Yeni nesil deyince çok korkuyor. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Ama hiç merak etmeyin. Şimdi soruları çözdükçe diyeceksiniz ki yeni nesile benzeyen sorular bu kadar kolaysa, bu kadar yapılabilirse o zaman yeni nesilleri de çözebiliriz, değil mi? Hadi bakalım o zaman sorularımıza başlayalım. Bir sınıfa ışınlandık şu anda çocuklar. Bir tahta var, öğretmenimiz var, öğrencimiz var. Bakalım neler olmuş. Yandaki tahtada öğretmenin verdiği işlemin sonucunu öğrencimiz yanlış bulmuş. İlk hangi adımda hata yapmıştır diyor. Haydi bakalım hangi adımda hata yapmış. Şimdi çocuklar öncelik burada şu işlemde nerede? Öncelik tabii ki üslü ifadelerde. O yüzden önce üslü ifadeleri bulmamız lazım. Peki nedir bu üslü ifadeler? Hemen bulalım şurada. 2 üzeri 4 var. 3 üzeri 1 var. 9'un 0. kuvveti, 5'in karesi var ve 0'ın 14. kuvveti var. Önce bunları bulup yerine yazması gerekiyordu. Öncelik üslü ifadelerde çünkü. 2 üzeri 4 nedir? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 kere 2 16'dır. 3'ün birinci kuvveti 3'tür. 9'un 0. kuvveti 1'dir. 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25'tir. Ve 0'ın 14. kuvveti 0'dır. Çünkü 0 çarpı 0 çarpı 0 çarpı 0 0'dı. Şimdi bunların hepsini yerine yazmış olmalıydı bizim öğrencimiz. Yani 2 üzeri 4 yerine 16 bölü 3 üzeri 1 yerine 3 artı 13 bölü 9 üzeri 0 yerine 1 artı 5 üzeri 5'in karesi yerine 25 çarpı 0 demesi lazımdı. Bu işlemi devam ettirmiş mi? Hemen bakıyorum. 16 bölü 3 artı 13 bölü 1 artı 25 çarpı 0. Tamamen bizim yaptığımız gibi yapmış. Yani önceliği üslü ifadeye vermiş. Birinci adımda üslü ifadeler.
Doğru yapmış. Birinci adımda herhangi bir sorun yok. Birinci adımdan sonra şu biz aşağıda devam edelim ikinci adımımıza. İkinci adım. İkinci adımda şey yazıyorum. Bulduklarımızı. Bölü 1 artı 25 çarpı 0. Şimdi ikinci adımda öncelik neredeydi? İkinci adımda öncelik parantez içindeydi. Parantez içinde bulmuş olması lazım. Yani 16 bölü 3'ü 13'e, 3 ile 13'ü toplayıp parantez içine yapıp 16 bölü 1 artı 25 çarpı 0 demiş olması lazım. İkinci adımda bunları yapmışım. Bakıyorum. Evet, gerçekten parantez içine bulmuş. 16 bölü 16 bölü 1 artı 25 çarpı 0 demiş. İkinci adımda tamam. İkinci adımda parantez yapmış. Nerede hata yaptı acaba? Çünkü zor kısımlarını atlamış. Üçüncü adıma geldiğimizde ne yapacağız? Çarpma ve bölme. Eğer hepsi birlikte varsa soldan sağydı ama burada, şurada bölmeler, burada çarpmalar var. Şuradakileri soldan sağa doğru yapacağız. Yani 16'yı 16'ya böldüm. Ne bulurum? 1. 1 bölü 1 artı 25 ile de 0'ı çarpacağım. 0. 1 ile 1'i ne yaparız? 1 ile 1'i böleceğiz. 1 artı 0 diyeceğiz. 1 artı 0. Şimdi bakıyorum 3. adımda ne yapmış? 26 çarpı 0 demiş. Demek ki bizim öğrenci nasıl gitmiş çocuklar? 16'yı 16'ya bölmüş. Burada doğru 1. Sonra 1'i 1'e bölmüş. Burası da doğru. Sonra demiş ki 1 ile 25'i toplarım. 1 ile 25'i topladığı için ne bulmuş? 26. Yanına da 0 çarpı 0 yaparım demiş. Ne yapmış? Çarpmayı atlamış. Öncelik neredeydi? Çarpmadaydı. Ama o ne yapmış? Toplama yapmış ve yanlış bulmuş. O yüzden ilk hatası nerede? Üçüncü adımda. Üçüncü adımda hatayı yapmış. Önce çarpma yapacaktı. Önce toplamayı yapmış. Hatalı. Üçüncü adımda hata olmuş. Dördüncü adımda hatalı. Yani dördüncü adımda sonuç da hatalı ama size ilk hangi adımda hata yapmıştır dediği için ilk olanını alırsınız. Yani üçüncü adım alırsınız. Tamam. Evet çocuklar, çok güzel yeni nesil tadında bir sorumuz var. 16, 4, 3 ve 2 sayıları aşağıdaki çemberlerin içine yerleştirildikten sonra yapılan işlemler ile aşağıdaki sonuçlardan hangisi elde edilmez demiş. Şimdi burada bölme, çarpma, toplama hepsi var. Bölme olduğu için burada birbirine bölünebilen sayıları seçersiniz. Yani 16 ile 4'ü, işte 4 ile 2'yi, 16 ile 2'yi vesaire bölünebilsin diye. Öncelik buradan başlayalım. Mesela buraya diyeyim ki 16 olsun. Şuradaki 4 olsun çarpı 3 artı 2. Yerlerini değiştiririz sonra.
16'yı 4'e bölüyorum çocuklar. Çünkü önceliklerde çarpma ve bölmede ikisi aynı anda olduğu için soldan sağa doğru. Şurada soldan sağa doğru işlem yaparsınız. 16'yı 4'e böldüm 4 çarpı 3 artı 2. 4 kere 3 12. 12 ile 2'yi topladım 14. A seçeneğini bulduk. Harika. İlk işlem tamam. Biraz daha küçük yazayım. Yoksa bulamayacağım. Evet. Şimdi 16 ile 4 kalsın. 16 bölü 4. Çarpı 3 yerine çarpı 2 yapayım. Artı 3 yapayım. Bu ikisini yerine değiştireyim. Hadi yapalım. 16'yı 4'e böldüm 4 çarpı 2 artı 3'ten. 4 kere 2 8. 8 artı 3 11. Harika. B seçeneğinde bulduk mu? Evet. Bunları tek tek denememiz lazım çocuklar. Burada da işlem tamam. Şimdi bir başka işlem daha yapalım. Mesela ne yapalım? 4 ile 2'yi yer değiştirelim bu defa. 16 bölü 2 çarpı 3 artı 4 olsun. Bunu da yapabiliriz. Çünkü istediğimiz gibi yer değiştirebiliyoruz sayıları. 16'yı 2'ye böldüm. 8 çarpı 3 artı 4. 8 kere 3 nedir? 8 kere 3 24'tür. 24 artı 4'ten 28. Bulabildik mi buralarda? Yok. Gitti. Bir tanesini daha bulsak soruyu çözüyoruz. Burayı biraz daha değiştirelim. Mesela 16 bölü 2 çarpı 4 yapalım bu defa. Şöyle 16 bölü 2 çarpı 4 artı 3 olsun. 16'yı 2'ye böldüm 8. 8 çarpı 4 artı 3 diyeceğiz. 8 kere 4 nedir? 32. 32 artı 3'ten ne bulduk? 35 bulduk. Harika. C seçeneğinde bulduk. Hangisinin elde edilemeyeceği ortaya çıktı. D seçeneğindeki 10 elde edilemez. Geri kalanını bulmuş olduk. Peki hocam başka sonuçlar olur muydu? Olurdu. Mesela ne yapardınız? İşte 16'yı başka bir yere atardınız. 4'ü buraya alırdınız. Hadi yapalım. 4 bölü 2 diyelim mesela. 4 bölü 2 çarpı 3 artı 16 diyelim. Bu da bir işlem olabilirdi. 4'ü 2'ye böldüm 2 çarpı 3 artı 16. 4 kere, <laughs> 4 kere nereden geldi? 2 kere 3 6 artı 6 16'dan 22. Mesela 22 de bir seçenek olurdu. Başka 16 bölü 2 diyebilirdiniz yine. Ya da 4 bölü 2 çarpı 16 artı 3 diyebilirdiniz. Bir sürü kombinasyon yapabilirdiniz. Biz yaptıklarımızdan burayı tek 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 bulduk. D seçeneğini ne yapamıyormuşuz? Bulamıyormuşuz. Çünkü diğer üçünü bulduk.
Rengarenk bir yerdeyiz çocuklar. Bir oyun parkındayız ve iki çeşit bilet satılıyormuş bu parkta. Uygun fiyatlı olan bilet tercih edilecekmiş. Bu önemli. Uygun fiyatlı olan bilet tercih edilecekmiş. Biletin fiyatı aşağıdakilerden hangisi demiş. İki biletin fiyatını da bulmak zorunda mıyız? Evet. Haydi gelin önce biletlerimizin fiyatını bulalım. Bunun için öncelik ne? Tabii ki üslü ifadeler. Önce üslü ifadelerimizi şurada bulalım. Boşluğumuz burada çünkü. 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'dir. 2 üzeri 4 görüyorum. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16'dır. 3'ün karesi görüyorum. Alttakinde bakın. 3 çarpı 3'ten 9'dur. Ve 2'nin 0. kuvveti 1'dir. Hepsini yerine yazıyorum. 2'nin küpünü bulmuştuk. Neydi bu? 8'di. Çarpı 14 artı 2'nin 4. kuvveti neydi? 16'ydı. Bu tamam. Şimdi buradaki üslü ifadeleri yazıyorum. 3'ün karesi neydi? 9'du çarpı 3 çarpı 9 artı 2'nin 0. kuvveti 1'dir. Bunu da yazdık. Bu hiç görünmüyor. Şöyle aşağıya tekrardan yazıyorum. Birbirine karışmasın diye. Tamam. Şimdi çocuklar, şimdi artık parantez içlerine bakacağız. 8 çarpı 14 ile 16'yı topladım 30. Şimdi çarpma işlemi 3 kere 8 24, yanına bir tane de 0 240 TL. Buradaki biletin, sarı biletin fiyatı 240 TL. Şimdi kırmızı bilete geldik. Öncelik parantez içinde iki tane işlem var. Öncelik çarpmada. 3 kere 9 27 artı 1. Şu 9'u da atalım. 9 çarpı 27 ile 1'i topladım. 28. Top şöyle döndürelim. Sonra ne yapacağız? 9 ile 28'i çarpacağız. Haydi çarpalım. 9 kere 8 nedir? 72. 72'nin ikisi elde var 7. 9 kere 2 18. 7 de elimde 25. 252 TL. Bizden neyi istemişti? Uygun fiyatlı olan bilet tercih edilecek demişti. O zaman uygun bir biletli, uygun fiyatlı olan <laughs> hangisi? 240 TL'lik biletimiz. Sakın 210'a falan gitmeyin, bu daha düşük diye. Çünkü 210 yok. Ya 252 olacaktı ya da 240 olacaktı. 240 var. O zaman A seçeneği. Yine yeni nesil gibi bir sorumuz var. Hatta yeni nesil bile diyebiliriz yani bunlara, gerçekten harika. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için demiş, bize bir eşitlik vermiş. Buradaki üçgen, kare, ters üçgen sembollerine sırasıyla gelmesi gereken sembolleri hangi öğrenci doğru söylemiştir? Çocuklar, bunların hepsini tek tek denemeliyiz ki 28'i hangisinde bulacağız? Hadi gelin deneyelim. Burayı tam 4 parçaya bölüyorum. Bütün öğrencilerimizin söylediklerini tek tek gerçekleştirmek için. Şimdi kırmızılı öğrencimizin, yeşil öğrencimizin hangisini yapalım? Şöyle yeşilden başlayalım. Yeşil diyelim. Bölme var, çarpma var, toplama var. Sonra kırmızı.
Kırmızıda neler var? Bölme, toplama, çarpma. Yerleri değişmiş hepsinin. Sarıda ne var? Sarıda çarpma, toplama ve bölme. Ve mavide çarpma, bölme ve toplama var. Bunları şuradaki işlemde yerlerine yazacağız. Şimdi yeşil için başlıyorum. 30 bölü, çünkü öncelik bölme, 6. Sonra çarpma 5 artı 3 demiş. Bu işlemin demiş sonucu nedir? Kırmızılı demiş ki bakın çocuklar buradaki şuradakilerin hepsini tek tek yazıyorsunuz. Bakın 30 şöyle 6, 5, 3. Aralarına buradakileri yerleştiriyorsunuz. Bölme artı çarpma. Aynı şey bunun için de geçerli. Bakın 30'u, 6'yı, 5'i ve 3'ü yazdım. Çarpma, toplama, bölme dedim. 30'u, 6'yı, 5'i ve 3'ü yazdım. Çarpma, bölme, toplama dedim. Buradaki işlemleri sırasıyla üçgene, kareye ve ters üçgene yazıyoruz. Şimdi sırasıyla işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Önceliklerde öncelik parantez içinde 36'ya böldüm 5. 5 çarpı 5 artı 3. 5 kere 5 25. 25 artı 3'ten 28. Geldim buraya. Öncelik parantez içinde 36'ya böldüm 5. Artı 5 çarpı 3. Burada nerede öncelik? Çarpmada. Şimdi 5 kere 3 15 diyorum. 15 artı 5'ten 20. Geldik buraya. Öncelik parantez içinde 36'yı çarptım 180. Artı 5 bölü 3 dedik. Şimdi şöyle bir şey var. Bu normal bir sayı olduğu için ve burada bölme işlemi yaptırdığı için bize 5'i 3'e tam olarak bölemeyiz. Bunu ondalık gösterimlerde göreceksiniz. Tam olarak bölemediğimiz için zaten hocam buradan tam bir sonuç gelmez. O yüzden bu kafadan gitti diyeceksiniz. Gitti. Ve geldik buraya. 36'yı çarptım 180 bölü 5 artı 3. Burada bakın öncelik bölme işleminde ve bölünebiliyor. O zaman 180'i 5'e bölerim. 180'i 5'e böldüm. Kaç buluruz? 36 mı buluruz? Evet, 36 artı 3, 36 ile 3'ü topladım. 39. Hangisinde 28'i elde ettik? Bakın burada. Yani yeşilli kızımız doğru söylemiş. Ne demiş peki? Hangi semboller demiş? Şuradaki üçgen, kare ve ters üçgen için demiş ki üçgen demiş bölme işlemi olacak, kare çarpma işlemi olacak, ters üçgen toplama işlemi olacak. Ve hangisi doğru? Yeşilli doğru. Yeşil. Tamam. 28'i de bulmuş olduk. Evet. İşte bu kadardı. Harika bir soruydu.
Evet çocuklar, size böyle üçgen vermiş, yıldız vermiş ve demiş ki yıldız üzeri üçgen sayısı kaç basamaklıdır? Huhu, nasıl bulacağız şimdi? Önce üçgeni bulmamız lazım, sonra yıldızı bulmamız lazım, ondan sonra buraya geçeceğiz. O zaman hadi gelin yapalım. Öncelik nerede? Önce üçgeni bulalım. Üçgeni bulmak için öncelik parantez içi yok. Önce üslü ifade. Üslü ifade 6'nın karesi nedir? 6 çarpı 6'dan 36. Eksi 3 çarpı 4. Sonra çarpma işlemi. 3'te 4'ü çarptım 12. 36'dan 12'yi çıkartıyorum çocuklar. Kaç buluyorum? 24. Demek ki üçgen neymiş? 24'müş. Burası tamam. Şimdi geldik yıldıza. Yıldız için öncelik nerede? Önce üslü ifadeler. 3'ün karesi nedir? 9'dur. 3 kere 3'ten. 2'nin karesi 2 kere 2'den 4'tür. Sonra geri kalanını olduğu gibi aşağıya işlemlerle birlikte indiriyoruz. Şimdi öncelik nerede? Parantez içinde 9 çarpı 7'den 1 çıktı 6 bölü 9 artı 4. Şimdi çarpma ve bölmede soldan sağa işlem yapacağız. 6 kere 9 54 bölü 9 artı 4. 54'ü 9'a böldüm 6 artı 4'ten eşittir 10. Yıldız da kaçmış çocuklar? 10'muş. Yani buradaki şu sayımız şu mu aslında? 10 üzeri 24 mü? Evet, 10 üzeri 24. Size diyor ki bu sayı kaç basamaklıdır? Bunu nasıl açıyordunuz? 1'i yazıyordunuz. Yanına kaç tane 0? 24 tane 0 koyuyorduk. 24 tane. Bir tane de burada var bir sayımız. O zaman kaç basamaklı olur? 25 basamaklı. Bu sayı 25 basamaklıdır. Peki sonunda kaç tane 0 vardır? 24 tane de 0 vardır. 24 tane 0. Ama başında bir tane de 1 olduğu için 25 basamaklı olur. Yine güzel bir sorumuz. Aşağıdaki işlemlerden hangisinde parantez yer değiştirirse sonuç değişmez demiş. Parantezi yer değiştireceğiz. O zaman çocuklar hepsini tek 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 ne yapmalıyız? Bulmalıyız. Ben şöyle bölmeleri ayırmak istiyorum. Hepsini ayrı ayrı bulmak için. Peki nasıl ayırsak acaba? Tatım tatım. Şöyle ayıralım. Evet. A seçeneği, B seçeneği, C ve D seçeneğini ayrı ayrı bulacağız. Şimdi A için çocuklar. Buradan da ayıralım karışmasın. 5 çarpı 2 çarpı 4 var. B için ne var? 2 artı 3 çarpı 2. C için 9 artı 3 çarpı 4. D için 7 çarpı 4 Artı 2. Evet. <coughs> Önce bu şekilde işlemlerini yapacağız. Sonra parantezleri yerleştirip işlemlerini yapacağız. Hadi gelin yapalım. 5 ile 2'yi çarptım 10. Sonra 10 ile 4'ü çarpıyorum ve 40 buluyorum. Bu tamam. Geldik buraya. Öncelik parantez içinde 2 ile 3'ü topladım 5 çarpı 2'den 10. Öncelik parantez içinde 4 kere 3 12. 12 ile 9'u topladım 21. Geldik buraya. Öncelik parantez içinde 7 kere 4 28 artı 2'den 30. Bunların cevapları tamam. Şimdi parantezleri yer değiştireceğiz. Farklı bir renkle yapalım. Böyle sorularda size de bu şekilde tablolar yapmanızı tavsiye ederim. Parantezleri yer değiştiriyorum. Yani 5 çarpı 2 çarpı 4 var ya. Burada parantez buraya gelecek artık. Şimdi buradaki işlemi yazın. Sanki parantezsizmiş gibi. Parantez soldaydı, sağa kayacak. Geldik buraya. 9 artı 3 çarpı 4. Parantez sağdaydı, sola kayacak bu defa. Ve geldik buraya. 7 çarpı 4 artı 2 vardı. Parantez buraya gelecek. Şimdi bu şekilde işlem yapacağız. Hadi yapalım. Öncelik parantez içinde 5 çarpı 2 kere 4 8. 5 kere 8 40. Geldik B seçeneğine. Öncelik parantez içinde 2 kere 3 6. 2 ile 6'yı topladım 8. Öncelik parantez içinde 9 ile 13'ü topluyorum. 12. 12 çarpı 4'ten nedir? 48. Geldik buraya 7 çarpı 4 2 topladık 6. 6 kere 7 nedir? 42'dir. Burası da tamam. Size ne diyordu? Parantez yer değiştirirse sonuç değişmez. Hangisine sonuç aynı kaldı? A seçeneğinde aynı kaldı. İkisinde de sonucu ne olarak bulduk? 40 olarak bulduk. Bu tarz sorular çok fazla gelir. O yüzden dikkat ediyorsunuz. Evet çocuklar, güzel bir problemimiz var ve işlem önceliği. Evet, bu problem de işlem önceliği. Bir çiftçi ürettiği 2400 kilogram mısırın yarısını 12 kilogramlık kasalara, diğer yarısını 24 kilogramlık kasalara dolduruyor. 12 kilogramlık kasaları 40 TL'den, 24 kilogramlık kasaları 70 TL'den sattığına göre toplam gelirini bulunuz demiş. Şöyle yapalım. Burayı iki bölmeye ayıralım. Burada 12 kilogramlık kasaları bulalım. Burada da 24 kilogramlık kasaların işlemini bulalım. Şimdi çocuklar 2400 kilogram mısırın yarısını 12 kilogramlık kasalara. 2400'ün yarısı nedir? Yarıya böldüğünüz 1200. 1200 kilogramı 12 kilogramlık kasalara böleceğiz. Geriye kalan 1200 kilogramı da 24 kilogramlık kasalara böleceğiz. Kaç tane kasamız olur? Önce ona bakalım. 1212'ye böldüm. 100, 100 kasa.
Buradan da 1200'ü 24'e böldüm. 50 tane kasamız oldu. Sonra diyor ki 12 kilogramlık kasaları 40 TL'den. Bunu 40 TL'den. 24 kilogramlık kasaları da 70 TL'den satıyor imiş. O zaman ne yapacağız? 100 tane kasamız vardı. 100 tane kasamızı her birini 40'ar TL'den satacağız. 100 çarpı 40'tan kolay yoldan çarpma 1 çarpı 4, 4. Yani 3 tane 0. Bunu da 70 TL'den satacağız. 50 çarpı 70 mi diyeceğiz? Evet. Hemen çarpalım. 7 kere 5, 35, yanına 2 tane 0. 3500 TL. Burada da bu kadar TL'miz oldu. Evet çocuklar. Şimdi ne diyor bize? Toplam gelirini bulunuz. Artık bundan sonra bu ikisini toplayıp toplamı bulabiliriz. Toplam. 4000 ve 3500'ü toplarız ve 7500 TL'lik bir gelir elde etmiş oluruz. Evet çocuklar, sizi şöyle Ferrari'mle gezmeye çıkartayım. Ne dersiniz? Ferrari ile nereye gidiyoruz acaba? Haydi gelin bakalım. Evet. <clears throat> Bolu'dan Sivas'a gidiyoruz. Bolu'dan Sivas'a yola çıkan Berat önce 80 km hızla 4 saat yol almış. Daha sonra 100 km hızla 2 saat yol alıp mola verdiğinde geriye 110 km yolu kaldığını görmüş. Bolu-Sivas arasının kaç kilometre olduğunu bulmak için kullanılması gereken işlem ve sonucu aşağıdakilerden hangisi demiş. Bakın sırayla gideceğiz. Bolu'dan Sivas'a yola çıkan Berat önce 80 km hızla 4 saat mi yol almış? Evet. Çocuklar 80 km hızla 4 saat boyunca gidersiniz. Birinci saatte 80 km birinci saat yol alırsınız. İkinci saatte bir 80 daha alırsınız. Sonra bir 80 daha, bir 80 daha. Kaç saat giderseniz o kadar 80 artar. O zaman bunun toplamını bulmak için de ne yaparsınız? 80 çarpı eğer 4 saat gittiyseniz 80 çarpı 4 dersiniz. O zaman ne yapacağız? 80 km hızla 4 saat yol aldıysa diyeceğiz ki buradan 80 çarpı 4'lük bir yol gelecek bize. Harika. Burası tamam. Daha sonra 100 km hızla 2 saat yol almış. Bunda da aynı mantık, 100 km hızla 2 saat yol alıyorsa 100 çarpı 2'lik bir yol alacağım. Bu ikisini neden toplarım? Toplam yolu bulmak istiyorum çünkü Bolu-Sivas arasındaki. Sonra buradan sonra çocuklar bir mola veriyor ve diyor ki geriye 110 kilometrelik yolum daha var. O zaman 110 kilometre daha Bolu-Sivas arası eklememiz lazım.
Bu işlemi hangi seçenekte vermiş bize? Bakıyorum, sondan başlayayım. D seçeneği 3 tane parantezin içine 3 tane bir şeyler koymuş. Hiç yanlış. C seçeneğe bakıyorum. 80 çarpı 4 doğru gidiyor. Artı 100 çarpı 2 artı 110 eşittir. Harika. İşte işlemimiz burada. Doğru cevap C seçeneği. Tabi bu Bolu Sivas arasında bulmuş. Biz de buluruz biraz sonra. B seçeneğine bakıyorum. Çıkartmış 110'u. 110 çıkartılmaz. Neden? Daha yolumuz var. O yüzden artı. İkisinin arasındaki mesafeyi bulduğumuz için. A seçeneği bambaşka bir şey yapmış ve gitmiş. Şimdi sonucunu da bulalım. Gerçekten de 630 kilometre mi? İkisi arası, yani Bolu Sivas arası. Öncelik nerede? Öncelik parantez içinde 8 ile 4 çarpıyorum 32, yana bir 0 daha artı 100 ile 2'yi çarptım 200 artı 110. Bunların hepsini toplayalım. 320 ile 200'ü topladım 520. 110 daha ekledim 630. 630 kilometre. Nedir bu? Bolu Sivas arası. Bolu Sivas. Cevap da C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Tüm sorularımızı çözdük ve dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bu muhteşem sorulara havai fişekli bir bitiş yakışır diyorum. Evet, patlasın havai fişekler. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.